Allah'ım sonunda geldi. Sonunda haftalardır beklediğim, yaklaşık üç dört haftadır sırf bunun için kadromu kurmadığım Ultimate Team sekizinci yılına özel etkinlikler başladı. Şu an çok mutluyum. Şu an FIFA'cılar için çok özel bir gün ve annemiz arıyor, babamız arıyor. Hepsini kapatıyorum. Kız arkadaşım aradı. Dedim kapat telefonu. Dedim kapat telefonu. İşimiz gücümüz var. Kapat dedim. Şimdi abi neler geldi neler. Neler geldi neler. Öncelikle, öncelikle şu an abi ekranda gördüğünüz fut doğum günü özel kartları geldi. Bu kartlarda e, yani görüyorsunuz Eto'o var, Emenike var, David Villa var, e, Abate var. Hani diyeceksiniz bu kartlar ne alaka? Bunlar Ultimate Team'deki daha önceki versiyonlarında hani yani genel çevre tarafından beğenilmiş ve çok sık kullanılan kartlar. Mesela FIFA on dörtte herkes Emenike'yi alırdı. Aynı şekilde Ibarbo'yu alırdı. E, her yılın kendine özel böyle kartları vardı. Nasıl bu sene Musa hani etkiliyse şu kartların çoğu o tarz kartlar. Yani eski versiyonlarına damga vurmuş oyuncuların kartlarını tekrardan böyle bir nostalji olsun diye koymuşlar ve üç tane de Süper Lig oyuncusu var. Bir tane Wellington var Kayserispor'dan, Emenike var ve Eto'o var. Onun dışında o kadar çok kadro kurma görevi geldi ki şu an görüyorsunuz abi, bakın. Haftanın takımı yirmi sekiz garantili kadro geldi. Onun dışında Fernando Torres'in kartına bakar mısınız? doksan bir overall'i, doksan iki, doksan iki, doksan iki dribbling. Ama e, bu kadro kurma görevlerini yapmak gerçekten inanılmaz. Çünkü istediği ilk on bir minimum seksen sekiz ratinge sahip ve on bir oyuncu da özel kart. Haftanın takımı olur, işte man of the match olur. Gerçekten değmez. Benim Suarez'im var. Son haftalarda da iyi oynuyor. Bakın David Luiz gelmiş. E, defansif orta sahalar gerçekten inanılmaz bir kart. Korkunç bir kart. seksen üç hız, seksen beş dribbling, seksen şut, seksen altı pas, seksen dokuz fizik. İnanılmaz bir kart. Stephen El Shaarawy var. E, sanıyorum böyle yani bunlar bir hafta boyunca kalacak paketlerde. Bunun dışında yaptığım bir kadro kurma görevi challenge var. E, sekiz gün sürecek bu etkinlik ve e, her gün yeni bir challenge gelecek. E, üç gün üst üste bu challenge'ı yaparsanız mega paket ve hani daha fazla gün yaparsanız ona göre kazanacağınız paket sayısı artıyor. Onun dışında takas edilebilir bir tane Team of the Week kadrosu var. seksen iki üstü rating garantili oyuncu paketi var. İşte fut doğum günü paketleri. İşte benim yaptığım şu fut do-, yani doğum günü bir. Bu her gün gelecek. iki, üç, dört, beş, sekize kadar. sekizini de yaparsanız Ultimate Pack geliyormuş. Evet. Uh. Şimdi ne yapacağız? Aslında şunu da söylemem lazım. Gerçekten hani o kadar zamandır bekliyordum ve şu şeyleri görünce gerçekten ben bile hazırlıksız yakalandığımı düşünüyorum. Şu an peki bende ne var?
Ee, hemen hazırladığım paketleri göstereyim. Şu jumbo gümüşler var. Bir tane nadir altın paketim var. Ee, bir tane haftanın takımın oyuncusu satılabilir. Bir tane de haftanın, haftanın takımı oyuncusu satılamaz. Paketim var. Şimdi şu promosyonlardan başlamak istiyorum. Üst düzey altın oyuncu paketlerinden başlamak istiyorum. Ya Allah bismillah <laughs> diyoruz. Başladık. Evet, ilk paketimiz takılmadı. Çok hızlı geçti. Ulan gene mi cacık? Yine mi cacık? Yalnız bu seksen üç over'a bakın Ciro geldi. Bu seksen üçleri, seksen ikileri hepsini toplamam lazım. Bunları hep kullanacağız. Evet, ikinci paketimi açıyorum. En sonda da haftanın takımı garantili paketlerimi açacağız. Abi hiçbir şey yok ya. Hadi ama gözünü seveyim. Giovinco seksen üçler geliyor. Peki seksen üçleri depoluyoruz. Bir tane daha. Abi bir takıl be kardeşim. Ay niye böyle? Niye böyle? Slimani geliyor. Slimani mi? Aynen. Sürekli bir tutturmuşuz bir ritme. seksen üç seksen üç gidiyoruz. Tamam. Moral bozmuyorum. Dördüncü paketimi açıyorum. Şöyle. Aha bastım. Şu anda da bakmıyorum. Ne geldi bilemiyorum. Hadi bu sefer, hadi bir sefer iyi bir şey gelsin. Baktım. Vallahi yok arkadaş. Napoli. Albiol. Bari seksen dört seksen beş bir oyuncu gelsin. Lazım olacak kadro kurma gö-, görevlerinde. Evet. Hadi be oğlum. Hadi bir güzel bir şey. Takılmadı. Yok arkadaş ya. Var bir ş-, şeylik şeylik. Transfer listemize yollayalım. üç paketlik hakkım kaldı he. Bu sefer trink geçeceğim. Trink geçiyorum. Trink geçiyorum. Trink geçiyorum. Bakmadım, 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 bakmadım. Trink, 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 trink. Evet, trink geçtik. Var mı bir aksiyon? Yok be kardeşim. Vallahi yok. Promosyonlardan son iki. Son ikideyiz. Bir takıl lan. Allah rızası için takıl, takılmadı şerefsiz. Yok ya vallahi olmuyor. Sol bek Arsenal Gibbs geldi. Karen Gibbs. Lan Kerim Frei seni ben almadım mı? Gel hadi bu sefer alayım. Son promosyon paketim. Evet. Bastım. Yine takılmadı. Hafif iricene bir top. seksen dört Eriksen geldi. Tamam, kullanırız. He, seksen beş Eriksen kullanırız, güzel. seksen beş Eriksen'i kullanırız. Gene Slimani geldi.
Fransa, İsveç, Almanya. Zırnanın zırt dediği yere. Şimdi şu, hadi şu gümüşleri açalım. Haftanın takım oyuncu garanti. İki tane Team of the Week'imiz cebimizde. Tamam, ne geldin? Stoper. Çok güzel. Severim. Cabrera. Porsche Cabrera değil tabii. Porsche, Porsche Carrera. Şu an çok heyecanlıyım ya. İçim içime sığmıyor. Gerçekten. Bunlar hiç bakmadan hepsini takıma yolladım. Bu arkadaşı da satalım gitsin. Şu silverlardan bir kurtulalım. Jumbo gümüş paketi. Hı. Gel canım kardeşim. Ne çıktı? Bu ne lan, çocuk çıktı. Abi şu çocuk Sar Sarmiento. Böyle bir çingeneli bir dizi vardı. Oradaki şey Çağla Şikel'in oynadığı. Oradaki çocuğa benzemiyor mu ya darbukacı? Tamam, bunları da direkt alıyorum. Oh, jeton beş yüz coins'imiz de geldi. Allah bereket versin. Çok güzel. Evet, Jumbo gümüş. Jumbo Premium gümüş paketi. Hadi aç abi, bunu da aç. Bir cacık verdiğiniz yok zaten. Levels. yetmiş bir levels. Levelin yüksekmiş kardeş. Bunları da hiç bakmadan direkt yolluyorum takıma. Evet, nadir altın paketi. Bastım. Çok güzel, hiç takılmadı. Eh be kardeşim, yani şu an Team of the Week garantili oyuncularımız olmasa renkli kart göremeyeceğiz. Tamam, bunları da direkt yolluyorum. Aha da geldik. Şimdi satılamaz. Önce satılamaz mı açsak, satılabilir mi açsak? Hadi satılamazı açalım. Basacağım ve gözlerimi kapayacağım. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Sol, sol açıkta bir La Liga oyuncum yok. Allah'ım hadi. Bastım. Bakmıyorum. Takıldı mı lan? Allah'ım ne olur takılsın. Takıldı mı? Açayım mı gözümü? Hadi açıyorum. O Pulisic. Pulisic. Aslında iyi kart. İyi kart da şu an fiyatı muhtemelen yerlerde. Satılamaz. Pulisic'i yolladık. Peki. Evet. Bu sefer bakacağım. Bakacağım. Hadi. Bastım. Takılmadı. Hiç takılmakla da alakası bile olmadı. Santrafor. Hıyar. <laughs> Ya Amerikalı Amerikalı <laughs> köpekler geldi ya. Olacak iş mi ya? Olacak iş mi ya?
Dempsey geldi. Neyse, bu Dempsey'i bir sonraki kadro kurma görevinde kullanırım. Şuradan da şunu açayım diyeceğim. Açamadan bir tane de açayım yani. Heves ettim. Vallahi heves ettim. Açtım. Ne geliyor? Vallahi hiçbir şey yok. Arkadaşlar şu anda da hani şunu söylemem lazım. Şu an tamamen market crash olmuş durumda. Ee, hani bir nokta yedi milyon olan Ronaldo tekrar bir nokta altı milyon seviyelerine inmiş. Bütün oyuncuların fiyatları yerlerde. Hele ki bu hafta Team of the Week oyuncuları o kadar çok piyasada olacak, o kadar çok piyasada olacaklar ki yani hak ettikleri fiyatın yarı fiya-, e, yarısından satılacaklar. Bu yüzden paranız varsa böyle oyunculara kesinlikle harcamanızı öneriyorum. Çünkü şu an deli gibi herkes paket açıyor. Deli gibi herkes, e, kovalıyor bir şeyleri. O yüzden, e, siz de bu güzel fırsatı kaçırmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen like butonunu gömçürmeyi unutmayın. Abonman olmayı unutmayın. Adamsınız. Eyvallah.